Hayır, Hayes Davis'ten ekstra pas. Devin Booker'ın üçlü isabetli. Booker'ın dışı. Yani Mike James onun savunmasında Calathes dışarı döndü. Wilbekin çok güzel bir ekstra pas daha. Devin Booker. Bir üçlük daha Devin Booker'da. Alpha Diallo ve Elie Okobo oyunda. Scottie Wilbekin üçlü isabetli. Şimdi Scottie Wilbekin. Wilbekin zor bir şut isabetli. Scottie Wilbekin. Carson Edwards orta mesafesi isabetli. Carson Edwards perdeden çıkıp basketi buldu. Guduric'ten Metecan'a. Metecan tereddüt etti. Alpha Diallo'nun üzerine gidiyor. Metecan birisinin pası çok güzel.
Güzel pas.
Kostas'ın smacı geliyor. İçeride Devin Booker top istedi. Şimdi Booker. Blossomgame'e karşı üstünlüğü var. Dışarı döndü. Guduric ekstra pas. Nick Calathes. Hayes Davis çok güzel hücum. Harika hücum.
Caner, pas sayısını say. Şu basketi bulana kadar dört beş pas yaptık manalı.
Scottie Wilbekin uzuna hücum etti. Terse top atmak istedi. Motley'nin elinde kaldı James'in çeldiği top ve smaçla bitiriyor Jonathan Motley. Buna ihtiyacımız vardı bu hücumda. Şimdi Calathes. Wilbekin bomboş. Ölçtü, biçti. Scottie Wilbekin. Üçlüyü gönderiyor. Nihayet. İlk yarıdan, daha doğrusu ilk çeyrekten bu yana ilk üçlüğümüz. Guduric çembere gitti. Marko Guduric basket faul. Dante Hall'un savunmasını atak etti. Marko Guduric basket faulü buluyor. Perde Nigel Hayes Davis'ten. Şimdi orada Hayes Davis'i aradı. Nigel Hayes Davis çembere gitti. Basketi buldu. Öne geçiyoruz. Nigel Hayes Davis akıllı bir atış kaçtı. Hücum reboundu Motley'den bir tane daha. Bir tane daha Jonathan Motley. Dördüncü hücum reboundu maçta. on altıncı sayısı. Marko Guduric çembere baktı. Şimdi üçlüyü gönderdi. Marko Guduric. Marko Guduric'ten en kritik anda gelen üçlük.
Müthiş bir üçlük.
Yine Motley perdeyi yaptı. Kısa devrildi. Nick Calathes. Tepede Nigel Hayes Davis var. Ters tarafta köşede Wilbekin bekliyor. Calathes nefis bir taç turnike. Bir başka imza atışı Calathes'in. yedi sayı Calathes'ten bu bölümde. Çift taneyi buluyor. Saniye. Mike James nefesler tutuldu. Calathes savunmasında. Mike James şimdi Booker karşıladı. Mike James atışı kaçtı ama hücum reboundunu veriyoruz. Evet, orada John Brown hücum reboundu ve basket. Guduric mi? Hayır. Wilbekin mi? Wilbekin topu tutamadı ve maç sona eriyor. Uzatmaya gidiyoruz.
Guduric'i çok güzel buldu. Kenar oyununda o da basketi buluyor. Harika bir kenar oyunu Fenerbahçe'den. Wilbekin'den Guduric'e. Şimdi Nick Calathes. Biraz fark yapma şansı. Ters tarafı gördü. Nigel Hayes Davis. Hayes Davis! Üçlüyü buluyoruz. Nigel Hayes Davis öyle kritik anda attı ki farkı dörde çıkarıyoruz. iki dakika dokuz saniye var uzatmanın bitimine. Çok çok önemli. Guduric dışarı döndü. Nigel Hayes Davis çembere gitti. Nigel Hayes Davis. Yine çok iyi oynuyor uzatmayı Nigel Hayes Davis. Temas da vardı ama faul itiraz.
Mola geldi.
Çembere gitti. Nigel Hayes Davis. Blok yaptı Nigel Hayes Davis. Guduric fake'i faulü alıyoruz. Nigel Hayes Davis yılın bloklarından biri. Olağanüstü. Mike James'e uzatmada böyle blok yapmak hiç kolay bir şey değil. İsabetle Marko Guduric. Fark dört.
Evet.
Ve ikide iki. Yine kritik anda ikide iki geldi Marko Guduric'ten. Son on dört saniye, on üç saniye. Mike James Calathes'in üzerinden üçlü isabetli. Hemen buldu üçlü. Bu anlar için yaşayan oyunculardan biri Mike James. yirmi üçüncü sayısı. Full sessizlik Guduric serbest atışları. İlki isabetli.
Bunu da atarsa
Guduric bir serbest atış daha. Bu da isabetli. Marko Guduric'ten.
görevi tamamladı. İyi iyi.
Devin Booker'la Guduric karşıladı. Mike James zor atışı attı. İsabetli rebound lazım. Alıyoruz. Alıyoruz. Maçı da alıyoruz. Maçı da alıyoruz. Guduric ve Booker'ın iyi savunması. Bu kez attırmadık Mike James'e ve doksan sekiz doksan dört. Dramatik bir, heyecan dolu bir maç sonu, uzatma sonu derken Monaco'nun önüne geçiyoruz.
Müthiş maç oldu. Sonu.
Böylece on üçüncü galibiyet alıp yirminci maçta. Çok önemli bir galibiyet. İki maç.